Merhaba, az önce Halit Ergenç'in bir videosuna denk geldim. Bunun üzerine hemen bir videoda ben çekmek istedim. Çünkü Halit Ergenç'in kendi hayatıyla ilgili bahsetmiş olduğu o küçük bir parça var. O tam da benim iki haftadır, e, dile getirdiğim manifestlerimizi gerçekleştirmek için, o enerjileri gıdıklamak için, hayatımızın değişmesi için, e, takınmamız gereken tavıra çok güzel bir örnek teşkil ediyor açıkçası. Demişti ki, e, o zamanlar gemi inşa mühendisi gibi bir bölümü okuyor ve onu bırakıp konservatuvara geçiyor. Ve ondan sonra hayatı bir anda işte nasıl yüz seksen derece zıttına dönüyor ve her şey nasıl güzelleşiyor, bununla ilgili bir şey anlatıyor. Fakat orada değindiği bir şey var çok önemli. Diyor ki hayat beni çok sıkıştırmıştı. Bugüne kadar aldığım bütün önemli kararlarda diyor, hayatım beni çok sıkıştırdığı, artık hani buradan sonra gidiş yok galiba, hani yapamayacağım bundan sonrasını dediğim zamanlarda hep oldu diyor. Hep zorlandığım, sıkıştığım, artık falan dediğim noktalarda ben aldım o kararları diyor. Ben de size bahsediyorum ya videolarda hep. Ee, bize anlattılar ki pozitif titreşeceğiz, farklı bir boyuttayız bilmem ne falan. Hayır, böyle olmuyor arkadaşlar. Gerçekten böyle olmuyor. Bakın bugün ne oldu biliyor musunuz? Ben bu anlattığım, e, mantık haritayı hayatın her alanında da bir taraftan, e, işe yarayıp yaramadığını da sürekli gün içerisinde de, e, test etmeye de devam ediyorum. Şimdi ben otostop çekip, e, Korkuteli merkeze gideceğim. Oradan köpeklerim için kemik alıp geleceğim. Tamam mı? Ben bunu yapmam gerekiyor. Normalde de ben otostop çekerim ve binerim, giderim. Kemikleri de alır gelirim. Bugün saçlarımı, kaşlarımı falan boyadım. Çok acelesi varmış gibi tuttum da o daracık zaman diliminde. Bu yüzden de çok geç kaldım. Otostop çekmek için de sadece yarım saatim vardı. O yarım saatte de hiç kimse durmadı ve ben kemiklerimi, e, köpeklerimin kemiklerini alamadım. Fakat şimdi şu bir gerçek. E, köpek, benim on üç tane köpeğim, yirmi tane kedim var ve her akşam karınlarını doyurmak zorundayım. E, dolayısıyla bu çocuklara ben bir şeyler vermem gerekecek. E, hani şunu düşünüyorum. Allah'ım ben çok sıkıştım. Dolayısıyla, e, bu arabaların durması gerekiyordu. Yani bunlardan biri bana, beni durmalı ve işte beni Korkuteli'ne götürmeli, ben kemiklerimi alıp gelmeliydim. Bu kadar sıkıştım da çok. Yani hani sıkışınca oluyor, sıkışınca oluyor falan diyoruz ya. Sıkıştım fakat mevzu neydi biliyor musunuz? Benim ikinci bir seçeneğim daha vardı. Yani bu kadar daracık bir zamanda ben eğer Korkuteli merkeze gidemezsem bizim burada bir tane fırın var. Giderim fırına, bayat ekmeklerden alırım. Köpeklerimin karnını doyururum pekala. Şu an sesinizi duyduğunuz köpüşlerimin sesi muhtemelen. Anneciğim, pişt, Casper, Cemile Hanım, aşkım, aşkım. Allah'ım ben video çekmeye başlayınca dikkatini onlardan. Bak bak. Göz teması kuruluyor benimle. Ben göz temasını bırakırsam hemen gene başlanıyor. Hey hey. Hey çocuklar. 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 Hiç sen kime söylüyorsun? Dediğim gibi benim ikinci bir seçeneğim daha vardı. Fırına gidip fırından ekmek almak gibi. Yani tamamıyla seçeneksiz, tamamıyla e, zorda darda değildim. O akşam çocuklarımın karnını doyurmak zorundayım. Fakat e, şey hani kemik almadan da bu işi yapabiliyorum. O yüzden gittim hemen tam benim alacağım sayıda, bakın bu kadar olur. kırk tane ek, ekmek aldım. Tam benim alacağım sayıda e, yumuşak, hem bayat olup bir gün önceden kalan hem de yumuşak. Hani böyle iyice takır takır oluyor ya kemikler, ekmekler. Ben onlardan almıyorum çocuklarıma, böyle mecbur kaldım. Zaten normalde kemik veriyorum.
Mecbur kalırsam ekmek veririm. Onda da en son ekmeği kaç ay önce vermiştim? beş altı ay önce falan yediler muhtemelen. Ee, uzun zamandır bu kemik getirme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyordum. O yüzden her akşam kemiklerini yiyorlardı gayet güzel. Bu akşam böyle bir sıkıntı yaşadık. Fırına gittim. Fırında tam benim köpeklerim için istediğim, arzu ettiğim sayıda, e, istediğim şekilde ekmek vardı. Onları istediğim fiyattan, tam da arzu ettiğim fiyattan aldım. Normalde o fiyattan satmıyorlar bayat ekmekleri bile çünkü. Şimdi bunu niye söylüyorum? Hani sıkıştırdığı enerjileri sıkıştırmamız gerekiyor. Hayat bizi sıkıştırması gerekiyor ki enerjiler harekete geçsin falan diyoruz ya. Benim de hani baktığım zaman dışarıdan e, gayet sıkışmıştım. Annişkom gayet sıkışmıştım. Köpeklerime kemik almam gerekiyordu. Son yarım saatte bilmem neydi falan filan. Ama bak ikinci bir seçeneğim daha vardı. Tam anlamıyla sıkışmamıştım yani. Dolayısıyla hayatınızda eğer kendiniz için şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben yeterince sıkışıyorum aslında. Niye olmuyor? Niye istediğim gibi bir hayat yaşayamıyorum falan filan diye düşünüyorsanız. İşte acaba ikinci seçenekleriniz, ikinci, üçüncü seçenekleriniz var mı acaba? Zannettiğiniz kadar da sıkıştırılmıyorsunuzdur belki. Allah'ım şu an, şu an Casper benim ayağıma taktı. Şu an Casper ayağımı ısırmaya çalışıyor. Bir dakika anneciğim. <laughs> Bu video, bu video bu kadar olacak muhtemelen. Aşkım. Çok tatlı bir çocuk. <laughs> Sonraki videolarda görüşürüz.